Arkadaydım.
Nerede kaldın hocam, gelsene. Yüksek bir ihtimalle bir kere atlarsın.
<laughs> Bir daha atlayamazsın.
<laughs> Tabii ki de burayı kayda almıyoruz. Şurayı bir açayım.
Tabii ki.
Açıyoruz da.
Kameramanımız da çok güzel baksana. Çok güzel çekiyor.
Kameramanımız çok güzel ya. Abi videoda kalır mısın?
Çıkabilirsiniz. Aynı zaten. Şöyle bir yaklaş yanıma. Gel.
Uzakta da iyiydik bak.
Abinin yaptığı gibi gel.
<laughs>
Yaklaş diyor ya.
Sevgili takipçilerimiz, hepinize yeniden merhabalar. Ayanoğlu Gayrimenkul sizler için villaları bulmaya devam ediyor. Bugün Güre'deyiz. Denize yakın bir konumda 4+1 akıllı bir villa tanıtacağız. Ama Emre Hocam yetişebilirse bugün videomuza onu da dahil edeceğiz.
Geliyorum, geliyorum. Arkadaydım.
Nerede kaldın hocam, gelsene.
Kusura bakmayın, biraz geç kaldım.
Evet, Akçay Cemre Emlak kanalından Emre Hocam.
Merhaba Sezai Bey. Herkese yeni bir video ile merhaba. Bugün farklı bir konsept yapalım dedik. Sezer arkadaşımızla beraber güzel bir projeye geldik. Beraber tanıtalım, beraber sunalım, beraber satalım istedik. Evet, şimdi burada beraberiz, baş başayız.
Evet, istersen öncelikle bahçeyi tanıtalım hocam. Ondan sonra bilgileri de verelim. Ya da önce bilgileri verelim, öyle yapalım.
Şimdi şöyle yapalım isterseniz, hemen bir bakalım. Şimdi burası toplamda baktığınız zaman 1450 metre arsa içerisinde kurulmuş 4 tane villadan oluşuyor. Villalara Sezer şöyle baktığımız zaman arkamızda da zaten görüyorsunuz. Her biri birbirinden bağımsız, hepsinin kendisine ait yüzme havuzu olan, bahçesi olan, çıktığınız zaman denize çok rahat yürüyerek gidebileceğiniz bir alan burası. Şimdi Sezer şöyle istersen bir havuzda bir başlarsan havuzu bir göster.
Hocam 4 tane villa dedin de mahremiyeti nasıl sağlayacağız burada?
Burada etrafındaki şöyle gördüğünüz gibi dikilen ağaçlar belli bir süre sonra, yani 1-2 sene içerisinde zaten bunlar çok çabuk uzayan ağaçlar. Uzadıktan sonra karşı tarafta herhangi bir bağlantınız kalmayacak.
Evet, havuzun özelliklerinden bahsedelim. Havuzumuz gayet yeterli bir metrekareye sahip. Güzel bir şelale akması var. Aynı zamanda burada da ıslak güneşlenme alanımız var. Bu da gayet güzel. İstersen çocuklarını da burada rahatlıkla, gönül rahatlığıyla bırakabilirsin.
Buranın güzel bir yanı da yani bak balkondan da atlayabilirsin aslında.
Evet. Evet, aslında balkondan da atlanılabilir şu anda fark ettim.
Ama şuraya falan gelmeyeceksin. Buraya gelirsen burası sıkıntı. Buraya atlayabilirsin. Sıkıntı yok.
Hocam şuradan şuraya atladığın zaman yüksek bir ihtimalle bir kere atlarsın.
<laughs> Bir daha atlayamazsın.
<laughs> Dış kaplamamıza gelelim. Taş kaplamamız var dış tarafında. Üst tarafa da aynı zamanda böyle fayans, patlatma taş görünümlü fayanslar döşenmiş. Çok hoş durmuş hocam. Bakar mısın? Çok doğal duruyor.
Renk tonları gerçekten güzel. Altı doğal taş yapılmış. Yukarıya kaplama yapılmış. Güzel bir desen olmuş.
Evimiz de akıllı sistem bu arada.
Evet, akıllı sistem. Bir de ışıklandırma sistemi her tarafına yapılmış binanın. Bahçede de gördüğünüz ışıklandırma sistemi var. Onun yanında bir de çimlerin sulanması için altyapısı hepsinin var. O da güzel düşünülmüş.
Zaten ortada güzel bir yürüyüş yolu var. Kaz Dağları manzaramız var. Üst taraftan denizi görüyor muydu burası Sezer?
Evet görüyor ama böyle aman aman çok büyük bir deniz manzaramız yok. Kısmi olarak bir deniz manzaramız var. Arka tarafa doğru da. Abi gel istersen bu tarafa doğru.
İbrahim abi gel böyle. Şu arkaya da bir bakalım.
Biraz devam ediyor. Böyle komple etrafında devam ediyor.
Arkada ne var?
Buraya klima boruları vesairesi hepsi bırakılmış. Şimdi evin ön tarafında böyle kötü bir görüntümüz yok. Yani klima ısı pompası için yerler yapılmış, bırakılmış. Buraya ekstradan yine bir elektrik tesisatı falan bırakılmış. Bu da güzel olmuş. Evin aydınlatması, duruşu benim çok hoşuma gitti açıkçası.
Şu alt tarafa da baktığınız zaman komple yerden zaten zemin olarak yüksekte yapılmış. Yarın bir gün içeriye su almasın diye izolasyonları tamamen yapılmış durumda. Onu biz firmayla konuştuk. İzolasyona çok önem vermişler. Yarın bir gün hiçbir problem olmayacağını söylediler bize. O da çok önemli.
Bir de ben peyzajda şu dolomit taşlarını falan çok seviyorum. Çok güzel duruyor. Çimin yanında böyle bir süslemeye ihtiyaç her zaman oluyor.
Bir site şeklinde ama hepsi birbirinden bağımsız. Şu bahçe kullanımı bence bu villa için çok yeter. Şurayı da istersen bir alalım. Şimdi burada her araca toplamda 4 tane villa var ya. 4 tane villa her araca 2 tane
Her villaya iki tane.
her villaya 2 araçlık yer yapmışlar. Zaten hepsini ayırmışlar. Bunu da belirtelim size.
Valla iki kişi video çekmek de bir tuhafıma geldi ama güzel bir şey. Bence bunu daha sık yapalım. İnşallah tabii aynı şekilde beğenileri de alırız.
Işıl ışıl. Şimdi sizi balkona açıyorum.
Şıkır şıkır bir ev. Senin söylemin öyleydi değil mi İbrahim abi? Şıkır şıkır bir ev. LED'lerimiz, ray ledlerimiz var. Güzel bir avizemiz, havuz ledimiz aynı zamanda. Buraya da hocam bir ne yapmışlar? Bir TV ünitesi koymuşlar.
Ve bir şey söyleyeyim mi sana? Ancak çoğu firma böyle şey yapar. Avize takar ama uyduruk. Bak o kadar güzel ki ağırlığı falan tamamen cam, plastik falan değil.
Camdan yapmış. Plastik gibi gözüküyor ama cam.
Yani öyle güzel malzemeler kullanmışlar. Uyduruk bir şeyler yapmamışlar. Ki bakın penlere bile onu söyleyeceğim.
Abi şu kapının bak hareketine bak bak.
Kullanılan akordiyona baktığın zaman gerçekten güzel yapılmış. Panjur var mı?
Yani çok hafif hissettiriyor.
Panjur var mı orada?
Var tabii. Komple.
Hepsinde otomatik
Ev akıllı sistem ya hocam. Tek tuşla indir kaldır bütün panjurları açıp kapatabiliyoruz.
işte
Aynı zamanda manuel de var.
hepsinde akıllı sistem panjur yapmışlar.
Hepsinde var.
Yani İbrahim abi bu da çok güzel bir şey. Baktığın zaman. Ya zaten şu panjur özellikle yazlık bölgelerde olmazsa olmazlardan. Altta da bir oda olması lazım normalde. Çünkü yaşlılar falan kalıyorlar, gidemiyorlar ya.
Hocam müsaade eder misin? Şurayı bir açayım.
Tabii ki.
Buraya da bahçe mobilyalarını koydum. Havuzunun hemen dibine. Bak hizmetini yapmak da daha kolay olacak buradan. Fransız balkon ayrıntımız var.
Balkona bakalım bir de. Şöyle balkona baktığımız zaman hemen hemen burası yine nereden baksanız bir 10 metre kareye yakın bir alan. Ve güzel, çok rahat bir şekilde masanı koyabileceğin bir alan. Çok rahat bir şekilde buraya masamız sığar.
Trabzanlar Bahçeyle aramdaki diyaloğu kesmemek için komple cam yapmışlar ve çok sağlam, çok kaliteli duruyor.
Abi şöyle bir mutfağa doğru geçelim isterseniz.
Viessmann marka her odada istisnasız kaset tipi bir klimamız var.
Evet. Kapımızı kapatalım.
Burada bir vestiyerimiz var. Bunu da açalım. Gayet yeterli. Aşağı tarafa da böyle şey koyma yeri var. Ayakkabılarımızı, terliklerimizi, ev terliklerimizi. Hocam Çanakkale seramiği.
Şöyle bir bakar mısın abi?
Beğendin mi?
Şöyle renk tonlarına bakar mısın?
Çok iyi.
Mavi, beyaz. Böyle ne mavi istiyorlar ona? İzmir'de kullanılır ya.
Bebe mavisi değil miydi bu? Öyle değil miydi?
Değişik bir mavi tonu var. Şurada da İbrahim abi burayı da göster istersen.
Bu da... Dur açamadım.
İki kişisiniz ya arkadaşlar, tek tek.
Evet iki kişiyiz. Senin tarafa gelelim. Dağılmayalım biz.
Oraya girmeyeyim, sığmayız ikimiz.
Ha, tamam. <laughs>
Burada abi komple akıllı sistem var.
Yapay zekası var mı?
Onu sormak lazım, onu bilmiyorum. Var mı Sezer?
Ben şöyle söyleyeyim. Yapay zekalı bir sistemle şu sistem arasında hiçbir fark yok. Yani o sadece şov olsun diye söylenen bir şey açıkçası. Hocam gel de mutfağı bir gösterelim ya. Şu mutfağı bir gösterelim ya.
Tamam. Şöyle bakalım.
Hocam beğendin sen evi.
Alarm sisteminde yani insanlar abi, insanlar her şeyi söyleyelim.
Sana mı satsak burayı?
Yanlış olmasın. Alarm sistemi falan da var. Yani yapmışlar hepsini. Çoğu villada konsept olarak bu yok. Burada yapılanları ben görmedim.
Bak sensörü, hareket sensörümüz.
Evet. Hadi gel mutfağa bakalım bir de.
Duman sensörümüz.
Mutfakta neler var?
Ya mutfakta ne var? Kademeli evye var. Beşli ocağımız var. Ankastre setimiz zaten Bosch marka kullanılmış. Daha ne olsun. Bence yeterli ama daha da anlatalım. Hadi sen söyle bir şey de.
Yani bulaşık makinesi burada, dolabımız orada. Bakıyorum ekstradan neler var.
Porselen tezgah alında aynı renk kullanılmış.
Şunlarda yeni şey var mı? Yani şimdi bunlar da artık şey yapıyorlar. Bak şu led sistemi var ya. Burada led sistemi yapmışlar. Yeni gördüğüm yerde dolabın içine koyuyorlar bir de.
Ha, burada var.
Sarı led koyuyorlar. Çok farklı duruyor. Heh, burada var.
Bak bir de bu çekmece.
Heh, burada var. Burada yapılmış mesela.
Bu da çok iyi değil mi ya burada çekmece olması? Kavanozları vesairelere koydu.
Abi reklam olmasın şurayı çekmeyelim diyeceğim ama yani abi söylemişsin.
Gayet güzel. Abi ben Bosch marka dedim. Daha nasıl söyleyeyim reklamı?
Kaliteli de olduğunu anlatmışsın.
<laughs> Burada da küçük bir havalandırma balkonumuz.
Abi şuradan bir şu şeyden balkondan bir manzarayı gösterir misin?
İbrahim abi bize hiç alışamadı. İkimizin olmasına kamera arkasından nasıl gülüyor görmeniz lazım. <laughs>
Yukarıya doğru bir çıkalım.
Ben önden çıkıyorum.
İbrahim abi sen çık, ben arkandan geliyorum.
Olmaz öyle.
Tamam ben çıkıyorum o zaman. Şöyle abi merdivenleri gösterir misin? Bak şuraya bak. Güzelliğine bak şunların.
Ya
Şunların güzelliğine bak merdivenlerin.
abi banyoya gel.
Sen banyoya devam et.
Banyoya gel. Banyoda bak benim çok hoşuma giden bir şey oldu. Zaten hani farklı tonlar patlatan renk tonları benim çok hoşuma gidiyor. Ya burada dokunma hissi veriyor ya bu bana. Bu öyle bir şey yapmışlar ki, lavabo yapmışlar ki dokunma hissi var.
Bir de çok değişik rengi var.
Bunların bak ben merak ettiğim şeyleri internetten araştırıyorum, bakıyorum nasıl yapılıyor. Buna bakacağım. Bunun farklı bir yapılma yöntemi var bence. Evet, burada bir duşakabinimiz var.
Yeterli. Kademeli bu arada. Duş başlığımız kademeli.
Şimdi Sezer, orta kattayız biz şu anda.
4 kadememiz var burada.
Toplam burası 3 kat.
Evet.
Orta katta toplamda 3 yatak odası var.
Demir döküm markada bir ani su ısıtıcımız var. O da çok yeterli. Ya bölgede doğalgaz henüz daha gelmediği için ısı pompası yerden ısıtmaya sahibiz evde. Isı pompasının yanı sıra böyle şeylere de ihtiyacımız var. Ve onları da firmamız düşünmüş. Ebeveyn odasındayız hocam.
Evet. Şimdi burası ana yatak odası. Ana yatak odasının içerisinde şöyle gördüğünüz gibi kendisine ait bir ebeveyn banyosu var. Hemen yan tarafında şöyle kaç kapaklı orası Sezer? Buradan tam göremedim.
3 kapaklı giyinme dolabımız var.
Evet, 3 kapaklı boydan boya bir vestiyer yapılmış. Hemen şurada da bir aynamız var zaten. Onu da İbrahim abi birazdan gösterir size. Yani yatak odamız güzel. Ebeveyn banyosu var, dolabı var. Ekstradan bir şey yapmanıza gerek yok içerisinde. Manzaraya baktığınız zaman Kaz Dağları manzarasını da buradan çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Burayı da gösterelim isterseniz.
Evet.
Burada küçük bir çamaşır balkonumuz var. Güzel de bir manzaramız var. Şu şekilde.
Bu Emrah abi, sen şimdi buradan bak, yatağı buraya koyduğun zaman insanlar için yatağı buraya koymuşlar. Başlık burada. Tam yataktan kalktığın anda gördüğün ilk manzara Kaz Dağları. Şu köşeden çok güzel bir şekilde Kaz Dağları'nı görüyorsun.
Evet. Güzel, güzel bir ayrıntıya değindin.
O aşamada da çok hoş olmuş.
Oraya ben fark etmedim.
Evet, klima borularımız da var burada.
Diğer odalara geçelim şimdi. Onlara baktıktan sonra yukarıya çıkalım.
Tamam, bu odayı da ben tanıtayım diyorum. <laughs> Odamız oldukça yeterli bir oda. Ön tarafta balkonu var. İki odanın da rahatlıkla çıkabileceği bir balkon. İki tarafa da böyle kapı yapılmış. Yine burada da elektrikli panjurlarımız var. Odanın geneline de baktığımız zaman gayet yeterli. Ölçü olarak gayet yeterli bir ölçümüz var dediğim gibi. Buraya yatağımızı koyduk. Yan tarafına dolabımızı koyacağımız çok fazlasıyla ideal bir oda. Buradan balkona çıkabiliyoruz. Yine ön bahçemizi görüyoruz. Buradan küçük de olsa bir deniz manzarası görüyoruz. Ve sendeyiz.
Merhaba Sezer'cim.
Merhaba.
Ben buradan geldim çünkü her iki odadan aynı balkona çıkıyorsun.
<laughs> Yani ikimiz burada yaşasak ikimiz balkonda buluşabiliyoruz.
Evet, yani sen orada ben burada kalırsak olur o iş. Şimdi baktığınız zaman balkonumuz geniş kullanışlı aslında. Tek balkon yapılmış. Bizim için bir sakıncası yok bunun. Abi şuradan bir bahçeyi de göster istersen yukarıdan İbrahim abim.
Göster.
Şimdi toplamda orta katta 3 tane yatak odası var. 2 tane banyomuz var. Bir tanesi normal banyo, diğeri de ebeveyn banyosu diyebiliriz. Oradan da çıkabilirsiniz. Aynı zaten.
Abi videoda kalır mısın?
Odaların buyurun İbrahim abi sen geç. Odalar zaten hemen hemen ikisi de aynı.
Burası da yine diğer odayla aşağı yukarı aynı metrekareye sahip. Sadece ortalama 3 metrekare biraz daha büyük bir odamız var. Ya şu avizeler, yeni nesil avizeler benim çok hoşuma gidiyor. Biraz sol anahtarına benzer şekilde tasarlanmış.
Evet. Buranın tavan yüksekliği de normallere göre, standartlara göre daha fazla.
3.30 muydu burası? Öyle dediler diye hatırlıyorum.
Öyle hatırlıyorum galiba. O da ayrıyetten bir ferahlık veriyor insanlara. Daha rahat, relax oluyor.
Kapıdaki krom detaylar, ayna, krom rengi ayna, krom kulplar.
Onlar da güzel.
Lakeyle çok uyum sağlıyor. Lakenin bu tonuyla çok uyum sağlıyor.
Evet. Yani güzel yapılmış. Yapanların emeğine sağlık. Güzel bir çalışma olmuş.
Porselen yine aynı şekilde. Merdivenlerimiz porselen ve ledli olarak tasarlanmış. Çizilim olayına gelirseniz genel olarak çizilime dayanıklı bir malzeme bunlar. Tabii ki de hani inşaat sırasında daha fazla çizilme riski var. Ha, bu arada bu aralarda da yani ara koridorumuzda da yine avizeye ihtiyaç duymadan böyle şerit ledler var.
Bir led sistemi, çift şeritli ledler yapılmış.
Evet, burada da yine aşağıdakiyle neredeyse aynı ölçülerde bir banyomuz var. Sadece çatı katı konsepti olduğu için biraz daha bu tarafa doğru kısılıyor. Yine aynı ankastre üründen, yani kademeli bir duş başlığından aynı şekilde kullanmışlar.
Alt kattaki hemen hemen aynısı yapılmış. Şimdi burası en üst kat. Burada da bir yatak odası var. Şurası mesela boş bir alan. Bu alan aslında değerlendirilebilir. İsteyen buraya bir dolap yapabilir. O tamamen tercihe kalmış. Esas çıkalım can alıcı yerimize, terasımıza. Buyur İbrahim abi. Önden seni gönderelim.
Abi buranın havası bugün o kadar güzel ki biraz hava kapatmaya başladı. Ama şu esinti, o kadar güzel oksijeni hissediyorsunuz ki burada.
Evet. Gelelim Sezer'cim sonuç olarak. Şöyle bir yaklaş yanıma. Gel.
Uzakta da iyiydik bak.
Abinin yaptığı gibi gel.
<laughs>
Yaklaş diyor ya. Sonuç olarak burası toplamda 4 tane villadan oluşan 1435 metre arsa içerisinde 4 tane villadan oluşan bir konsept. Her birinin birbirinden bağımsız havuzu var. Doğru mudur Sezer? Yanlış söylemedik değil mi?
Kesinlikle doğrudur, doğrudur hepsi.
Her biri müstakil. O zaman ne diyelim?
Bir şey demeden önce hayırlı olsun tabii ki de.
Alana da, satana da diyelim mi?
Alana da satana da hayırlı olsun. Ama şunu söyleyelim. Fiyatla alakalı linkimizi aşağıya bırakacağız. Fiyatını belirtmediğimiz için kusura bakmayın. Şu sıralar bunları belirtemiyoruz maalesef.
Evet, bu çok önemli gerçekten. Çok şikayet de alıyoruz. Güzel şeyler de alıyoruz. Lütfen bize kızmayın bu konuda. Fiyat bilgisi için alta hemen link bırakıyoruz. Tıklayacaksınız. Bu kadar basit. Telefondan, WhatsApp'tan da bizlere ulaşabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Farklı bir video, bu videonun devamı gelsin mi gelmesin mi?
Evet, onu takipçilerimiz karar versin.
Tamam. Onu da size bırakıyoruz.
Yorumlarda görüşmek üzere.
Hakkınız hayırlısı olsun diyorum. Sağlıcakla kalın.